Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir motif yapacağız beraber. Çok kolay bir motifimiz var. Bu şekilde dolgular ve zincirden oluşan bir motif. Şimdi bunu yapmak için ipimizi alıyoruz ve zincirle yuvarlak yaparak başlıyoruz. Sihirli yuvarlak yapmıyoruz çünkü orta yuvarlağını biraz büyük yapmamız lazım ki çok potluk olmasın diye. sekiz zincir çekiyoruz. sekiz zincirden sonra ilk zincirimize şöyle batıp kaydırma yöntemiyle yuvarlağımızı elde ediyoruz. Sonra şöyle bir zincir çekelim. Sıramızın başı belli olsun. Yuvarlağın içerisine on altı tane sık iğne yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Şimdi kaydırma yöntemiyle ilk sık iğnenin başına geçip şöyle kapatıyoruz sıramızı. Sırayı kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyoruz. Tığımıza beş kere dolayacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş kere doladık. Alttaki sık iğnelerden hangisine battık? Şuna bir tane atlayıp sonrakine batıyoruz. Bu beş tane doladığımız trabzanı altıdan kapatacağız. iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çekiyoruz. Tekrar beş kere doluyoruz. Aynı yere bir tane daha altıdan kapanan trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi on bir zincir çekelim.
dokuz, on, on bir zincir çektik. Yine bir atlayıp bir sonrakine sık iğne batacağız. Böylece şu dört yapraktan birincisini yapmış olduk. İşlemi tekrar edeceğiz. on bir zincir çekiyoruz. on bir. beş kere doluyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bir tane sık iğne atlayıp ikinciye altıdan kapanan trabzan yapacağız. iki zincir çekip yine beş dolayıp yine aynı yere burada yapmış olduğumuz gibi altıdan kapanan trabzan yapacağız. Toplamda dört tane yaprak olacak şekilde tüm sırayı yapıp gelelim. Sırayı kapatırken son batışımızı ilk battığımız noktaya kaydırma yöntemiyle yapıyoruz. Şimdi geldik bunları doldurma işine. Bu zincirin üzerine ilk önce bir, iki, üç tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bir doluyoruz. Battık ve hepsini birden kapattık. Yarım trabzan. Doladık, battık, kapattık, yarım trabzan. İki tane yarım trabzan yaptık. Bir kere doladık. Bir, bir kere doladık. İkinci, yani dört tane de normal ikili trabzan yapıyoruz. Üç tane sık iğne, iki tane yarım trabzan, dört tane ikili trabzan. Şimdi yine bir de doladık. Batıyoruz. Bir, iki, üçten kapattık. Bir doladık, battık. Bir, iki, üçten kapattık. Böylece bundan da toplam altı tane yapıyoruz. üç oldu. dört, beş ve altı. Yavaşça yükseltiyoruz. Burada da yavaşça düşüreceğiz boyunu. Şu trabzanın başına yine bir doladık, batıyoruz ve üçten kapatıyoruz. Geçiş zincirine yine üçten kapanan bir dolamalı trabzanlarımızı yapıyoruz. İki tane. Yine bir doladık. Bu trabzanın başına da üçten kapanan bir trabzan yapıyoruz. Buradaki yaptığımız işlemin tam tersini buraya yapıyoruz. altı tane bir dolayıp üçten kapanan trabzan. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı. dört tane normal ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. iki tane yarım trabzan doluyoruz, batıyoruz, hepsini birden kapatıyoruz. Doluyoruz, batıyoruz, hepsini birden kapatıyoruz. iki tane oldu. üç tane de sık iğne. Bir taneyi bitirdik. Şimdi geçiyoruz direkt öbürüne. üç tane sık iğne. iki tane yarım trabzan. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Ortaya kadar beraber yapalım. Sonra bitirir geliriz. üç, pardon, dört tane ikili trabzan. altı tane bir dolayıp üçten kapanan trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tepedeki boşluğa ve trabzan tepelerine de yine bir dolanıp üçten kapanan trabzanlar yapıyoruz. Trabzan tepesine bir tane, boşluğa iki tane, diğer trabzan tepesine de bir tane olacak şekilde bir dolanıp üçten kapanan trabzanlar yapıyoruz. Bu tarafı da buraya gelirken yaptığımız işin tam tersini yapalım. Diğerlerini de dolduralım, gelelim. Şimdi sıra sonundayız. Şöyle yukarı noktaya çıkana kadar kaydırma yöntemiyle batalım. Nereye kadar çıkacağız? üç tane sık iğneye kaydırma yöntemiyle batacağız. iki tane yarım trabzana kaydırma yöntemiyle batacağız. dört tane trabzana kaydırma yöntemiyle batacağız. Sonra bir dolayıp üçten kapattığımız trabzana sıra geldiği zaman kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, Evet, burası bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada altı tane vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şimdi bu bir dolayıp üçten kapattığımız trabzanın tepesine kadar kaydırma yöntemiyle geldik. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Yuvalar oluşturacağız. Şu yuvaları toplam beş tane. iki tane atlayıp üçüncüye batıyoruz. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane atlayıp üçüncüye batalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncüye batıyoruz. Şimdi geç, tekrar altı zincir çekelim. Karşı tarafa geçiyoruz. Karşı tarafta da şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya batıyoruz. Şu birinciyi sayamıyoruz zaten sık iğnenin. Onu sayarsak on tane. Şöyle bak bakınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu. Birinciyi saymazsak dokuzuncu. Sık iğne battık. İşlemi tekrarlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane atlayıp üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane atlayıp üçüncüye sık iğne. Bu şekilde tüm sırayı yapıp gelelim. Sıranın sonuna geldik. Altı zincirimizi çekelim. İlk başladığımız noktaya sık iğne batalım. Kaydırma batalım. Şimdi geçtik ilk yuvaya. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Farklı bir motif. Ortasına sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ortasına sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ortasına sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuraya dört tane sık iğne.
Geçişe beş tane sık iğne. Öbür tarafa geçtik. dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. Bir sık iğne. Burada şimdi eklemesini de yapalım. Sonra sırayı arka planda tamamlarız. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Şunlar da şöyle şuradan göstereyim. Bundan ve bundan ekleyeceğiz. Yani birinciden ve dördüncüden nereye denk geliyorsa dört zincir çektik. Var olan motifimizin arkasını çevirdik. İki motifin tersleri karşılıklı birbirine bakıyor. Şurada bu tarafa doğru gittiğimiz için buradaki grubun en sonundakine, bunun da son yuvasını sık iğne ile bağlıyoruz. dört zincirden sonra dört zincir daha çekip döndük geri. Son yuvadayız. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Geçişe beş tane. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi gelen ilk yuvaya bir, iki, üç, dört. Bunu da ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört zincir. Karşılığında gelen ilk yuvaya ekledik. bir, iki, üç, dört zincir. Döndük geri, ikinci yuvaya sık iğne battık. Şu şekilde birbirine eklenmiş oldu. Şu grubu tamamlayalım. sekiz zincir ve sık iğne. sekiz zincir, sık iğne, sekiz zincir, dört tane sık iğne. Geçişe beş tane, Çok kolay bir motif. Güzel de bir motif. Ben beğendim. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Zaten bir burası kalmış. Onu da yapalım da ondan sonra vedalaşalım. Şimdi birinci yuvaya dört tane sık iğne, sekiz zincir, bir sık iğne, sekiz zincir, bir sık iğne, sekiz zincir, bir sık iğne, sekiz zincir, üç tane sık iğne. Niye üç, dört tane? üç mü yapıyorduk? Bak unuttum şimdi. dört tane. Allah Allah. Evet, geçişe de beş tane. Şimdi sıranın sonundayız. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıp kaydırma yöntemiyle sağ, bir de zincirle sağlamlaştırıp motifimizi bitirelim. Evet, motifin yukarıya doğru giderken de şuralarına eklemeler yapacağız. Motifimiz bu kadar. Oldukça basit bir motif. Yapması da keyifli ve kolay. Bir başka modelde, bir başka e, videoda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.